Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan ve beraberindeki Musul Başkonsolosu Serhat Varlı bir dizi temaslarda bulunmak üzere Telafer'e ziyarette bulundu. Ziyaretin ilk durağı Irak Türkmen Cephesi Telafer kolu oldu. Burada cephenin Genel Başkanı Mehmet Sem'an Ağa, milletvekilleri Lokman Reşidiyeli ve Züleyha İlyas ile görüşen İnan, Türkmen bölgelerinde yürütülen kalkınma projeleri, özellikle TİKA işbirliğiyle hayata geçirilen altyapı ve hizmet yatırımları hakkında bilgi aldı. Görüşmede ayrıca yaklaşan parlamento seçimlerine yönelik hazırlıklar da ele alındı. Büyükelçi İnan daha sonra Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Sem'an Ağa ile birlikte Telafer Kaymakamı Halil Muhsin'i makamında ziyaret ederek şehirdeki idari ve hizmet alanındaki ihtiyaçları değerlendirdi. Görüşmede Türkiye'nin desteklediği kalkınma projelerinin sürdürülebilirliği vurgulandı. Ziyaretin son durağı ise DAEŞ saldırılarında ağır hasar gören tarihi Telafer Kalesi oldu. Büyükelçi İnan, TİKA'nın öncülüğünde yürütülen restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi ve kalenin Türkmen kimliği açısından taşıdığı önemi vurgulandı.
Sayın Kaymakamımızla görüştük. Kendisi eski bir dostumuzdur, sevdiğimiz bir dostumuzdur. Cephemize elbette ziyaret ettik. Seçimlerde başarılar diledik. Tüm Türkmen kardeşlerimize başarılar diledik. Telafer Kalesi'ndeki restorasyon çalışmalarını yerinde inceledik. Çok da memnun olduk. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Irak makamları bu konuda inşallah mali tahsisatları devam ettirecekler. Burada güzel projeler yapılıyor. DAEŞ terörünün zarar verdiği, yıkmaya, yok etmeye çalıştığı Türkmen kültürü burada Türkmen kardeşlerimiz tarafından muhafaza ediliyor. Bunu yerinde görmekten dolayı büyük de bir mutluluk duydum.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Sem'an Ağa, Telafer'deki onarım çalışmalarını yakından takip ettiklerini bildirdi.
Biz Türkmen milleti olarak her zaman coğrafyamıza, kültürümüze sahip çıkmakla mükellefiz. Bu yüzden Telafer onarımını takip ediyoruz yakından. İnşallah gördüğümüz tablo çok güzeldi. Her geldiğimizde farklı bir ilerleme var. Temenni ederiz bir dahaki ziyaretimizde tamamen bitmiş olsun. Burada önemli güzel şeyler yapılması düşünüldü. Onlar da güzel şeylerdi. Tabii ki bunun yanında son olarak da şunu derim. Biz Irak Türkmen Cephesi olarak bu sadece laftan ibaret değil, gönülden bir mesajımız var. Biz Türkmen milletimizi tek parça görürük. Türkmen milletimiz içerisinde ne mezhepsel, ne bölgesel, ne aile, ne hiçbir farklılık yoktur. Bütün Türkmenler bizim Türkmenimizdir, bizim Türkmen bizim insanımızdır.
Telaferli yetkililer ise ilçedeki eksiklikleriyle ilgili talepleri Büyükelçi İnan'a ulaştırdıklarını belirttiler.
Çox əskikimiz var, hukukumuz gedibdi və inşallah özləri biləmişcə bir əl olurlar, bizə yardımçı olurlar. O bələdimiz bundan bizi inşallah nahda olur içində tatavvur görür. O beraber da çıxdıq qalıya, qalı görsünlər.
Ne olup içinde, ne de incazı, her yerişipti. Biz özlerinden çok memnun olduk. Allah razı olsun.
Çıxdıq qalaya. طبعا özləri məniydi bu şeyə, yardımçılıqdır həblə bizə, millətə yardımçılıqdır. İnşallah özlərindən bir matalibimiz var idi. Gelen günler inşallah özün hakklarla burada qalada bir yani basma koyarlar inşallah. كذلك جامعة تل عفر'da اتفق إلى inşallah gelen günler dirasat Türkiye binaya tutarlar bize. Bu da yani millet xatırçıdır.